Merhaba sevgili takipçilerimiz. Başka bir soruyla karşı karşıyayız. Sorumuzu hemen okuyalım. Resimdeki görsele göre aracın hararetiyle ilgili nasıl bir yorum yapılır? Bu bir hararet göstergesi. Genelde hemen hemen tüm araçlarda aynıdır. Zaten bakın ortada bir dereceye benzer bir resim var. Bakın dereceye benzer bir resim gördüğünüz zaman anlayın ki bu bir hararet göstergesi. Bazen sınavlarda derler ki bu ne göstergesi? Dereceye benzer bir gösterge görürseniz zaten hemen anlayın. Hararet, sıcaklık, soğukluk. Hani e, zaten benzetmişler bakın. E, hemen bakın okumuzda e, hararet göstergesinin ne durumda olduğunu bize bilgi veriyor. Normalde bu okun genelde şu bölümlerde olması lazım. N'ye yakın. Zaten bakın N'ye yakın olması lazım. Ama bu ok buraya doğru gittikçe, yani sağa doğru gittikçe aracımızın hararetinle ilgili bir sıkıntı mevcuttur şeklinde bunu yorumlamamız gerekir. Bakın zaten kırmızı alana gelmiş ok. Artık bu araç hararet yapmış. Hararet yapmış pozisyonunda. Dolayısıyla biz burada yapabileceğimiz en uygun şık A. Aracımız hararet yapmış. Hararet normaldir diyemeyiz çünkü normaldir diyebilmemiz için okun bu bölgelerde olması lazım. Radyatör su ilave etmek gerekir. O zaman aracımızda su hatası, su eksiltme uyarısı vermesi gerekirdi. Yine bununla alakalı değil. Araç hararet yapmak üzeredir diyemeyiz. Onu diyebilmemiz için okun şu bölgelerde olması lazım. Hani ancak şu bölgelerde olursa bunu D şıkkı kabul edebiliriz. Artık aracımız hararet yapmış, kenara çekip gerekli tedbirleri almamız gerekir. Teşekkürler.